Düşünün, Amerikan Savunma Bakanlığı Pentagon'da bir oda var ve bu odada masanın üzerine bir düğme duruyor. O masanın başında da Amerikan generali oturuyor. İstediği zaman o düğmeye basıyor ve F otuz beş savaş uçağı düşüyor. Şimdi bu konu özellikle son günlerde Almanya ve Kanada gündemini meşgul ediyor. Gerçekten kill switch veya öldürme anahtarı olarak adlandırılan böyle bir düğme var mı? Neden bu konuda bu kadar çok tartışma var? İşte bu videomuzda kill switch, öldürme anahtarına birlikte bakacağız. F otuz beş günümüzde en çok tartışılan uçak projelerinin başında geliyor. Halen on altı ülkeye bin yüz adetten fazla F otuz beş teslim edilmiş durumda. Türkiye açısından da F otuz beşin ayrı bir yeri var. Malum Türkiye bu projenin ilk ortakları arasında yer alıyordu. iki bin on dokuzda Rusya'dan alınan hava savunma sistemi S dört yüzün teslimatının başlamasıyla birlikte Türkiye F otuz beş uçakları verilmedi. Trump o zaman başkanlığının birinci dönemindeydi ve Trump'ın imzasıyla Türkiye bu projeden çıkartıldı. Halen altı adet Türk Hava Kuvvetleri için üretilmiş F otuz beş uçağı Amerika'da hangarda paketlenmiş bir şekilde bekliyor. Şimdi çok tehlikeli bu sulara girmeden önce her zaman savunduğum bir konuyu burada sizlere tekrar etmek istiyorum. Ben Türkiye'nin bağımsızlığı için milli ve özgün teknolojilerin olmasının şart olduğunu düşünüyorum. Her zaman videolarımda da belirttiğim gibi milli muharip uçak Kaan'ın Türkiye'nin gökyüzündeki kurtuluş savaşı olduğunu söylüyorum. Ama bazı teknolojileri takip etmek, Kaan'ın envantere girinceye kadar Türk Hava Kuvvetleri'nin güncelliğini, caydırıcılığını koruması gerekiyor. İçinde olduğumuz NATO veya yarın başka organizasyon içinde uygun kartlara da sahip olmak şart. Son günlerde Trump'ın ikinci dönemiyle birlikte Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa arasındaki ilişkiler geriliyor. Ana gerilme konusu da Ukrayna Savaşı. Artık Trump Avrupa'nın güvenliği için Amerika olarak bu kadar çok para harcamayacağını söylüyor. Ukrayna'ya askeri yardımı da durdurmuş durumda ve bunların yansımalarından bir tanesi de malum Ukrayna'ya F on altı savaş uçakları verilmişti. Bir süredir elektronik harp sistemlerinin güncellenmesi Amerika tarafından yapılmıyor. Bu durumda da Avrupa ise artık silah sistemi alımlarında yavaş yavaş kendi kaynaklarına dönüyor. Avrupa artık Amerikan sistemlerine çok daha mesafeli. Tartışmanın göbeğinde de en önemli projelerden biri F otuz beş var. Bu konuda da dezenformasyon devreye giriyor. Pentagon'un yabancı ülkelerin kullandığı F otuz beşleri etkisiz hale getirmesine olanak tanıyacak bir F otuz beş kill switch veya öldürme anahtarı efsanesi spekülasyon ve tartışmaları körüklüyor. Öncelikli olarak şunu belirtmem lazım. Böyle bir düğme, böyle bir anahtar yok. Bu konuyla ilgili de hem Belçikalı hem İsviçreli devlet yetkililerinin resmi açıklamaları var. Ama tabii ki bazı gerçekler de var. Bunun başında F otuz beşin otonom lojistik bilgi sistemi alis geliyor. Yakın zamanda alis yerini operasyonel veri entegre ağına, Odin'e bırakacak. Sistem küresel olarak tüm F otuz beş filosu için bakım, tedarik zincirinin yönetimi, görev planlama ve bilgilendirmeyi kolaylaştırmak üzere tasarlandı. Yapılan her uçuşta uçağın tüm sistemi takip ediliyor. Sensörlerden radara, motordan silah sistemlerine tüm yapı uluslararası bir kontrolden geçiyor. Bu veriler uçak indikten sonra Lockheed Martin'in ana merkezine geliyor ve yapılacak bakım konusunda izlenecek yollar, işte değiştirilecek parçalar, bakılacak noktalar burada teknik ekibe aktarılıyor. Örneğin bir yedek parça ihtiyacı varsa hemen temini için düğmeye basılıyor. Alis tüm bunları radyo frekansı bağlantıları kullanarak yapıyor. Alis bu performans paylaşımını hassas bilgilerin farklı ellerin geçmesine de olanak sağlıyor. Pentagon sorunlu bu sistem yerine bulut tabanlı çalışan Odin adlı yeni bir sisteme geçiyor. Odin de Amerika dışındaki ülkelerin hassas verileri imalatçılarla paylaşma konusundaki endişelerin giderilmesi için geliştirildi. Hedef daha verimli iletişim ve daha az merkezileşme. Ama bu konuda Amerika sistemlerin erişimini kesse veya yedek parçalarını vermese bile F otuz beş uçağı uçmaya devam edebilecek. Ancak bakımı çok daha karmaşık hale gelecek. Bir yandan da uçağın sistemi aynı cep telefonlarımızda olduğu gibi bir güncelleme ile güncelleniyor. Yeni bilgiler, yeni gelişmeler bu uçağın sistemleri üzerine yerleştiriliyor. En büyük tehlike güncellemelerin kesildiği an sistemin savunmasız hale gelmesi. Akıllı telefonlarınızı güncellemeyi bıraktığınız zaman yani aniden çalışması kesilmiyor. Çünkü hala arama yapabiliyorsunuz, mesaj, S M S gönderebiliyorsunuz. Ancak zamanla telefon güncelliğini yitirmeye başlıyor. Yeni uygulamaları, güvenlik yamalarını veya gelişmiş işlevleri desteklemiyor. Sonunda çok ciddi para verdiğiniz, birçok mobil uygulamasını kullandığınız telefonunuz işlevsiz hale geliyor. F otuz beş için de böyle bir risk söz konusu. Uzmanlar bu konuyla ilgili uçağın bir dereceye kadar görev yapabileceğini, çalışacağını ama bu fonksiyonların azalmasıyla birlikte görev başarısının düşeceğine dikkat çekiyor. Güncellemeler olmadan F otuz beş iniş kalkış yapabilir. Ancak savaşma, yeni tehditlere uyum sağlama ve gelişmiş savunmaları delme yeteneği ciddi bir şekilde tehlikeye giriyor. Güncellemelerle birlikte F otuz beş için ortaya atılan bir başka tehlike de F otuz beşin görev veri dosyası yani N D F sistemi. Bu sistem F otuz beş için elektronik savaş kılavuzu. Örneğin radara gözükmeden bir ülkeye bir harekat yapılacak. Uçak kalkıyor, rota oluşturuluyor. O sensörler sayesinde alınan tehdit bilgileri pilota iletiliyor ve bir yol izlenmeye başlanıyor. Arkasından uçak görevini yapıp geri döndükten sonra tüm bu bilgiler değerlendirme ve neler yapılacak uçağın kabiliyetlerine kadar kullanıldı. Hangi özelliklerle daha iyi ne yapılabilir diye bunlar uçağın imalatçısına doğru geçmeye başlıyor. Bu da bilgi paylaşımını farklı bir yere götürüyor.
Bir de olayın nükleer tarafı var. Örneğin on üç milyar dolara modernize edilen altmış bir Mod on iki bombaları nükleer caydırıcılık için sadece F otuz beşlerde kullanılabiliyor. Bu da zaten sistemi yüzde yüz Amerika'ya bağımlı hale getiriyor. Tabii ki Amerika dışında bu tür yazılımlara ulaşabilen tek ülke İsrail. İsrail'in F otuz beşleri normalde işte A hava kuvvetleri versiyonu, B deniz piyadeleri versiyonu, C uçak gemilerinden kalkan versiyonken İsrail'in elindeki F otuz beşlere F otuz beş I adı veriliyor ve İsrail yaklaşık sekiz milyon satırdan oluşan tüm o yazılıma erişme bilgisine sahip. Benzer özellikler programın bir başka önemli ülkesi İngiltere açısından da farklı gizli giriş yapılabilecek noktalar Amerika tarafından açılmış durumda. Sonuç olarak A B D geliştirdiği çok ciddi teknolojilere sahip olan bu uçağı tüm verilerin paylaşılması ile isteyen ülkeye tahsis ediyor ve tabii ki bu ülkeleri de seçiyor. Bunu kabul eden ülke uçağı kullanabiliyor. Ancak gelecekte ortaya çıkacak yeni veya ülkelerin geliştirilecekleri sistemler yerini alıncaya kadar bu gerçekle F otuz beş kullanıcıları alternatif sistem yapıncaya kadar yüzleşmek durumunda. Avrupa'ya baktığımız zaman Avrupa'nın çok kısa birkaç yıl içerisinde F otuz beşe alternatif bir şey üretmesi oldukça zor. Bu kaç yıl sürecek? Ne kadar paraya mal olacak? Ne yazık ki şu anlık bir soru işaretini oluşturuyor. F otuz beşlerde kesin olarak bir kill switch bulunduğuna dair resmi bir kanıt yok. Ancak Amerika Birleşik Devletleri F otuz beş yazılımının ve bakım sistemlerinin kontrolünü elinde tutuyor. Uzaktan yazılım güncellemeleri ve lojistik sistemler A B D'ye bazı kontrol mekanizmaları sağlıyor. Bu konuda İngiltere ve İsrail'in farklı önlemleri de var. F otuz beş gibi uçağın bilgisayarı olan, tamamen yazılımın hakim olduğu bir uçağa sonuçta uzaktan bir erişim yapılabilir. Ama bu mekanizma gerçekten bir kill switch mi yoksa sadece yazılım güncellemeleri üzerine bir kontrol mü bilinmiyor. Sizler bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarınızı bu videonun altına yazın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum.